Şimdi bakın bugün bizim gezimiz Tophane'den başlıyor, Unkapanı'nda bitecek. Osmanlı Boğaz'ın, şu an tam İstanbul Boğazı'nın kenarındayız bakın. Boğaz'ın kenarındayız. Fatih Sultan Mehmet Boğaz'ın kenarına Tophane'yi yaptırmış. Burası bir kışla. Osmanlı'nın topçu ocağının kışlası ve topların döküldüğü yer. Şimdi buradan bir çizik atın nereye? Galata Kulesi'ne. Galata Kulesi'nden de tam Unkapanı Köprüsü'nün ayağına bir çizik atın. Resmen bir üçgen çizmiş oluyoruz. Unkapanı Köprüsü'nün o Karaköy ayağına da Osmanlı deniz kışlasını yapıyor. Oraya Sokullu'nun yaptırdığı caminin adı neydi? Azapkapı Sokullu Camii. Yani Azapkapı, Osmanlı'nın azep askerleri. Yani denizci kışlası Haliç'in köşesinde, Tophane Kışlası Boğaz'ın köşesinde. Yani Haliç'in köşesinin iki ucunda bu iki askeri kanat bu bölgenin iskanına vesile olmuştu.